Tamam işareti geldi. İlk düdük çalmak üzere iki takıma da başarılar diliyoruz. Batuhan orta geliyor. Umut bıraktı. Gol pozisyonu Atilla sekti ikinci hamle Ersel'den. Çok net bir şans Bucaspor adına, Ersel'de kalıyor top. Yine hareketli ceza alanı Şamil kaleye doğru uzanıyor Ömer ve korner. İyi yer tuttu. Bu şekilde kornere atıyor topu. Orta alanda Umut'tan bir top kaybı. Dabo kurtarırsa tehlike. Dabo kurtardı. Ceza alanına girdi. Dabo out'a attı. Maç başından bu yana Kahramanmaraşspor takımını yakaladı. En net şans. Tacan bıraktı Ensaliva. Kaleye bakıyor Ensaliva. Çok uzaktan nefis vurdu. Üst direkten dönüyor. Çok uzak mesafe, harika bir şut çıkarttı. Ensaliva üst direkten top oyun alanına döndü. Şanssız an Bucaspor adına. Umut kaptanını çağırdı. Paslaşarak kullandılar. Zafer baktı ceza alanına. Bir sert ortada uzak nokta. Şimdi sert vuruş. Emre döndü kaleciden. İkinci hamle. Gol pozisyonu var. Çizgi üzerinde ve top ağlara gidiyor. Bucaspor golü buluyor. Tacan çıktı savunmadan. Topu ağlara gönderdi. Dakika 61. Bucaspor 1-0 önde. Gol Tacan. Şahin Ali vurdu, barajdan döndü. Ardından Atilla. Berkan bir kontra atak şansı Bucaspor için. Atilla sıyrıldı. Atilla ikinci gole gidiyor karşı karşıya. Atilla ceza alanına girdi. Atilla ikinci golü attı. Atilla 66'da ikinci golü atıyor. Bucaspor'u atlıyor. Umut bir anda süratlendi. Umut 3 rakibi arasında kaldı. Umut sokuluyor ceza alanına, yerde. Çok doğru bir karar verdi Murat Özcan. Ve kale vuruşunu işaret ediyor. Yeniden Onur. Savunmanın arkasına doğru Onur, Luis Enrique mücadelesi. Şimdi Onur yerde kalkıyor Murat Özcan. Bu arada penaltı kararı geldi. Yardımcının uyarısı var. Yardımcının uyarısıyla penaltıyı veriyor Murat Özcan. Luis Enrique de sarı kartı görüyor. Onur kovaladı, son çizgide yakaladı. Sonra devam derken burada yardımcısından penaltı ikazı geldi. Murat Özkan, Sinan vuruyor, golü atıyor. Sinan vuruyor, golü atıyor, fark 1'e indi. Dakika 74. Uzaklaştırdılar. Karşı atak şansı olabilir. Atilla rakibini geçti. Atilla ceza alanına girdi. Atilla karşı karşıya. Atilla Ersel'e çarpan top dışarıda, korner. İyi döndü. Bıraktı şimdi. Guliyev sol tarafa. Dabo. Dabo ceza alanında. Dabo Okan karşıladı. Çıkarttı geriye Şahin Ali. Şut savunmadan döndü. Elle oynama kararı var. Bir de sarı kart Ağacan'a. Çok kritik bir nokta. Serbest vuruş Kahramanmaraşspor'un.
Sinan vuruyor, son anda döndü. Kaleci direkten dönüyor. Çukur kaçırıyor. Korner kararı geliyor. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Gitmesini istiyor. Bir uzun topta Enselima dokunamadı. Tacan ve 90 dakika bitiyor.